Diyorlar.
Ordularından. üç bin kişilik orduyla Medine'nin üzerine Bedir'in intikamını almak için yola çıktılar.
Ama Allah daha yücedir de ya Ömer diyor Efendimiz Aleyhisselam Ömer'e. Hazreti Ömer'e, Hazreti Ömer de onlara bağırıyor.
Bu haberi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine Mekke'den haber gönderen Abbas'tan almıştı.
Allah daha yücedir. Muhammed öldü diyorlar. Muhammed ölmedi diyor Hazreti Ömer.
Medine'de giden sahabeyi ve sahabeleri topladı.
Onlar arkasından kovalıyorlar.
İstişare etti. Kendisinin kanaati Medine'de kalıp şehir müdafası yapmaktı.
Tekrar onların arkasına düşüyor, bir müddet kovalıyorlar.
İleride gören sahabe de öyle düşünüyordu.
Adam
Ama Bedir'e katılamayan özellikle gençler, hareketli ve heyecanlı olanlar Bedir hakkında inen o övücü ayetlere mazhar olmak için, Allah'ın da kendilerini Bedirlileri övdükleri gibi övmeleri için meydan muharebesi istiyorlardı.
Bunlar olayı daha Hamza olmak üzere.
Şehir dışında göğüse göğüs düşmanla çarpışmak istiyorlardı. Hatta şu meydanda şehit olacak olan Hamza şöyle demişti: Ya Muhammed, vallahi Medine dışında müşriklerle göğüs göğüse çarpışmadığım müddetçe yemek yemeyeceğim ben demişti. Cumartesi olmuştu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem farklı bir rüya görmüştü.
İşlerle meşgul. Ama burada bir çok da
Rüyada gökten melekler iniyor ve o ashabın içinden Hamza'yı alıp yıkıyorlar.
harikulade arz edeyim.
Adeta Hamza'nın yıkanacağının mesajını almıştı.
Mescidinin orada
O sahneleri hayal ediyordu. Ama artık karar vermişti. Yola doğru çıkarken münafıklar, sen bizim dediğimizi yapmadın, sen bu gençlere uydun, sen ordumuzu kıracaksın diye Müslümanların moralini bozmak için, ordularını dağıtmak için yarı yolda üç yüz kişi ordudan açıldı, ayrıldı ve gerisin geriye yedi yüz kişi kalmıştı. Bunun üzerine gençler özellikle, ya Resulallah isteksiz gözüküyorsunuz, öyleyse dönelim dediklerinde, hayır, bir peygamber yola çıktı mı, zırhını giydi mi artık geri dönüş yoktur. Ve bu meydana geldiler. Sahabesine şöyle buyurdu: siz benim dediğimi yaptığınız müddetçe Allah'ın izniyle buradan da galip ayrılacağız. Orduyu şu tarafa konuşlandırdı. Ve Abdullah bin Cübeyr liderliğindeki elli kişilik okçuyu da şu tepeye koydu.
Saat oraya gidiyor, Resulullah'ın huzurunda kelime-i şehadet
elli kişilik grup burada şu aradan geçecek, şu arayı sağlama almak istedi. Düşman bu tarafta, Müslümanlar bu tarafta ve Müslümanların arkasını da sağlama almak için elli kişilik okçuyu da buraya dikti. Yen, yensek de yenilsek de düşmanın atlarının üzerimizden geçtiğini görseniz bile burayı terk etmeyin dedi. Burayı terk etmeyeceksiniz. Ve